Love you ARMY. 이천이십오, 이천이십오 년에서 만나자.
Korktuğum başıma gelir. Ben işteyken hobim asker vedası son canlı yayınını açar. Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Umarım siz canlı canlı izleyebilmişsinizdir onu. Ben bugün size iki güzel haber hazırlamıştım ama hobimin sürpriz yayını hepimizi hüzünlendirdiği için atmaktan vazgeçtim. Gitme vakti yaklaştı. Daha önce de dediğim gibi on sekiz Nisan'da gidecek hobimiz. Her ne kadar şakaya vurup dursa da o bizden daha üzgün görünüyordu yayında. Gözlük takıyordu. Ama gözlerinde sorun olduğu için değil de saçlarını kestikten sonra bir şeyler eksik diye düşündüğü içinmiş. Saçlarını gideceği gün tamamen asker tıraşı kesecekmiş. Son zamanlarda sessizce dinleniyor ve üyelerle vakit geçiriyormuş. Aralarındaki bağ gerçekten çok güçlü. Diyor ki aradan yıllar geçti ama üyelere karşı olan sevgim değişmedi. Siz üyeleri ne kadar çok sevseniz de ben de onlara sevgiyle çok değer veriyorum. Onlar benim çok sevdiğim kardeşlerim. Bizimle üyelere karşı olan sevgi konusunda yarışırmış. Kazanırım demiyorum ama kaybetmem asla demiş. Biliyorum kuzum, senin sevgin bizimkinden daha büyük. En son Taehyung ve J K ile karaoke yapmış, içki içmiş çünkü Jungkook'un Amerika'ya gideceğini biliyormuş. Gitmeden onu görmek istemiş. Ancak daha sonra personelden Jungkook'un Amerika'dan dönüş programını hobiye göre ayarladığını duymuş, çok duygulanmış ve onu iyi yetiştirdim diye düşünmüş. Tıpkı Taehyung'un Jin için erkenden Meksika'dan dönmesi gibi J K de abisi için Amerika programını ayarlamış. Abisi askere giderken yanında olacakmış. Jimin de yorumlardaymış yine. Abisini sevdiğini söylemiş. Yarın birlikte vakit geçireceklermiş. Askerdeki komutan abisi Jin de onu her gün arayıp nasıl olduğunu soruyor, tavsiyeler veriyormuş. Hobi ona ne getirip getirmeyeceğini soruyormuş. Orada çok boş zamanları varmış. Bu yüzden Jin ona demiş ki on saat gökyüzüne bakmak istemiyorsan bir kitap getir. Dünyanın en büyük grubunu resmen askere alıp kendi topuklarına sıkıyor. Şaka gibi bir ülke gerçekten. Ancak hobimde, üyeler de gitmek istiyor diye bana laf düşmez. Lütfen çok fazla üzülmeyin. Kore'nin sağlıklı bir insanı olarak hizmetimi yapıyorum. Bu yüzden gideceğim ve sağ salim döneceğim demiş yayında. Eğer yapabilirsem Jin gibi sizi arada ziyarete geleceğim dedi. Bize meşhur sanal kucaklaşmasını verdi. iki bin yirmi beşte görüşeceğiz. O güne kadar üyeleri destekleyin dedi. Hayır, bitirme düğmesine basmak istemiyorum, gidiyorum diyerek kapattı yayını. Çok duygu yüklüydü. Gözlerine baktıkça ağlamak istiyorum. on yedi Ekim iki bin yirmi dörde kadar günler nasıl geçecek ben bilmiyorum. Hobimiz gidiyor ama iyi olacağına eminim. Tek istediğim bir an önce iki bin yirmi beş olsun. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Sizi morluyorum iyikilerim.
우리 멤버들도 응원 많이 해주시고. Love you. 바이바이. No, 종료 버튼을 누르기 싫어. <laughs> 갈게요.